Hocam size de yakışır mı?
İki takım da hoş geldin. Sezonun ilk maçı. Yok, sizin için sezonun ilk maçı. Benim için sezonun sonu. İki takıma da başarılar dilerim.
Sağ olun hocam. Teşekkürler hocam.
Keyfiniz gönlünüzce olsun her şey. Dostça bitirelim maçı.
İnşallah. İnşallah.
Başarılar dilerim.
İnşallah hocam.
Arkadaşlar kontrolleri yapsın hemen seni.
Evet.
Bu tarafa doğru. Tamam.
Evet baktık hocam.
Tamam. Barış hemen söyle.
Ayakkabıların kaldı ya.
Sen gel gel.
Hocam bunlar direkt iyi hocam.
Buradalar İbrahim, buradalar. Bize bu duruma düşenler utansın. Burada bak.
Arkadaşlar sizi böyle oynatamam.
Evet.
Maçı böyle oynatamam. Tatil etmek zorunda kalırım. Bilginiz olsun.
Hocam bizim imkanımız yok. Yani hocam imkanımız yok. Sağ olsunlar ilçe belediyemiz siyasette bize destek vermiyor. Onun için geldik.
Hocam salonda var. İnşallah biz gidelim arkadaşları tedarik edelim getirelim.
Tabii ki.
Şeyden, rakip takımdan bir şey yapalım.
Tabii ki rakip takıma bir sorun varsa bu şekilde oynatamam.
İnşallah. Arkadaşlar var mı? Var. Teşekkür ediyoruz. Rakip takıma teşekkür ediyoruz. Krampon için.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hocam biz giyinip hemen gelelim.
Sağ olun.
Şeyi yapsınlar hemen şeyi yapsınlar.
Tamam. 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 Sıkıntı yok. Önemli değil. Önemli değil. Önemli değil.